Vallahi ben şuna inanıyorum ki Orta Doğu petrolleri Amerika'nın eline geçse, yerli müstariplerden fazla halka bu petrol parası gider. Saddam devrildi. İsviçre'de 60 küsür milyar doları çıktı. Saddam Irak'ta 15-20 tane devasa saray yaptı petrol parasıyla. Hristiyan hariciye vekili Ramazan nedir? Zımbırtı, o da hapis oldu. O hariciye vekilinin bile 14 milyar dolar parası çıktı İsviçre'de. Vallahi Saddam'ın yerinde bir Amerikalı olsaydı, halkın reaksiyonundan korkarak halka bu yerli gavurlardan daha fazla petrol parası koklatırdı. Ben Saddam gibi bir dinsizin yerine Amerikalı gibi yerli halktan korkarak taviz verecek bir adamı niye tercih etmeyeyim? Vallahi billahi samimiyetimle söylüyorum, pek çok defa da söylemişimdir. Mustafa Kemal'in yerine Yunan kumandanı Gonaris gelseydi ne hilafeti yıkabilirdi, ne yazıyı değiştirebilirdi, ne kadınları böyle açabilirdi, ne Müslümanlığın alimlerini asabilir, ne mekteplerini, medreselerini kapatabilir, ne tekkelerini kapatabilirdi. Daha tehlikelidir. Yabancı destek göremediği için aşırı bir şey yapamaz. Yerli öyle değildir. Suud bir aşirete dayanıyor. Saddam da bir aşirete dayanıyordu. Kaddafi de bir aşirete dayanıyordu. Yani yerli mesnedi vardı. Bir işgalci ancak ordusuna dayanır. O da belli bir müddet dayanır. Bir müddet sonra ordu da aleyhine döner. İşte Suriye ordusu kahir ekseriyetiyle Ermenidir. İçindeki çatpat Müslüman bak muhaliflere geçiyor.